Merhaba sevgili izleyenler, ben Uğur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dokuz ay önce Bim'den almış olduğum Airfry için sizlere bilgi vereceğim. Almak isteyenler, benim de yaptığım gibi ben her zaman bir şey alacağım zaman genellikle YouTube'dan vesaire video falan dinleyerek, cihaz hakkında bilgi alarak, kendime faydalı mı faydalı değil mi yorumlardaki eleştirileri dinleyerek ona göre alıp karar veriyorum. Bu durumda ben de size fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Ona göre bilgi vermek istiyorum. Ben sekiz ay oldu, dokuz ay oldu alalı. bin sekiz yüz civarında almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda tekrardan Bim'de var bin yedi yüz lira. beş buçuk litre X Large olarak geçiyor. Ee, şimdi şöyle manuel olarak çalışıyor. Şu zaman ayarı, burada pişirebileceğiniz zaman aralığı altmış dakikaya kadar var. Manuel olarak kendisi tık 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 saati dönüyor. Burada da sıcaklık ayarı yapıyorsunuz. Bittiğinde de böyle uyarı sesi veriyor. Şimdi şöyle gösterelim sizlere. Üzerinde de işte bu buz çözme, bu patates kızartması, tavuk kanat, tavuk but vesaire gibi pişireceğiniz yiyeceklerin, gıdaların ortalama pişirme süresini anlat, özetliyor size. Aşağı yukarı bu süreler doğru tutuyor bu tahminler. Dediğim gibi belirtilen süreler ortalama uyuyor. Şu anda size örnek olarak da süre uyuyor mu uymuyor mu ve nasıl pişiriyor onu göstereceğim. Özellikle şunu belirteyim ki ben aldığımda cihazdan memnunum. Cihazla ilgili bir sorunum yok. Markası Kumtel'di bu arada. Söylemeyi unuttum herhalde. Cihazdan memnunum ama alacağım zamanki beklentilerim ile şu anki kullanım arasında çok fark var. Bir hevesti işte ama o kadar çok da önemli bir ihtiyaç değil. Fakat bazen işe yarıyor. Güzel sonuçlar çıkartabiliyor. Şimdi şuradan fişe takıyoruz. Biz on dakikaya alalım. Patates kızartması yüz seksen derece on beş on yedi dakika diyor. yüz seksen dereceye derecemizi ayarlayalım. Yaklaşık on dakikada Airfry'imiz ısınsın. Direkt soğuk olarak içine e, gıdayı atmayalım. Daha çabuk pişsin diye.
on dakikaya ayarladım. Isındıktan sonra pişirim yapacağım. Sesi böyle. Şu an duyuyorsanız çok yüksek bir sesi yok. Arkada şuradan hava veriyor. Hava çıkışı sağlıyor. Şuraya kablosunu sağlıyorsunuz. Öyle aman aman bir sesi yok. Rahatsız edici bir durum yok. Mesela e, diyelim on beş on yedi dakikada ürünü pişireceğiniz zaman işte beş altı dakikada bir açıyorsunuz, sallıyorsunuz, tekrardan koyuyorsunuz. O açtığınız sürede kendisi duruyor. Isıtma işlemini durduruyor. Evet kıymetli dostlar, şu anda ayarladığım on dakika süresi doldu. Isınma işlemi bitti. Zaten şu anda kendisi de tık edip duracak. Daha önceden hazırlamış olduğum patatesleri içerisine koyuyorum. Az bir şey zeytinyağı. Airfry'in özelliği yağın çok az kullanılması. Ben de zaten çok az yağ koydum. Ve kişisel tercihim olarak şöyle göstereyim size de, maytuzun sıvı tuzunu kullanıyorum. Yani sıvı tuzu kullanmanın sebebi patatesin üzerine daha iyi nüfuz ederek daha çok lezzet vermesi, vereceğini düşünüyorum. Ben sıvı tuz kullanıyorum. on beş on yedi dakika yazıyor orada. Biz yirmi dakikaya alalım süreyi ve patateslerimiz pişsin. Evet kıymetli dostlar, yaklaşık beş dakika oldu ve çıkartıyoruz. Biraz sallıyoruz. Yani biraz düz olsun diye maksat. Tekrardan yerine takıyoruz ve pişirme işlemi devam ediyor. Ürünle ilgili düşüncelerim, ürün kullanışlı, çalışıyor. dokuz ay oldu, bir sorun çıkartmadı çok şükür.
Patates kızartmasında iyi oluyor fakat evdeki patatesler ile değil de şu marketlerde satılan hazır dilimli patatesler var ya, onlarla daha çok işte restoranlardaki kızartılmış patatesler gibi oluyor ama evde yaptıklarımız bazen aynı tadı vermeyebiliyor. Onun haricinde kanat denedim, çok güzel oldu. Tıpkı mangalda pişirmiş gibi. Tavuk but olarak pişirdim. Biraz geç pişiriyor ama güzel oluyor. Yani tavuk türü yiyecekleri yaptığınız zaman da en fazla iki kişiyi doyuracak kadar yemek pişirebiliyorsunuz. Tabii içine sebze koyuyorsanız. Sebze koymuyorsanız sadece tavuk olarak iki kişiyi çok rahat doyurur. Ben genelde tavuğun yanında sebze tarzı yiyecekler de koyduğum için güzel pişiriyor. Ee, onun haricinde biber, patlıcan, soğan gibi ürünleri közleme işlemi de yapıyor. Yani ateşte közlemiş gibi ürünleri közlüyor havayla sadece. Onun haricinde başka bir şeyde kullanmadım zaten. Pasta falan yapanlar var, hiç denemedim. Denemedik yani, eşim de denemedi, ben de denemedim. Genelde bu tarz ihtiyaçları görüyor. Onun haricinde çok da bir yerde kullanmıyoruz. Ama kullanacak kişiler vardır illaki, o düşünceye sahip. O ihtiyacı hissedenler vardır. Onlar da ona göre değerlendirip alabilirler tabii ki de. Diyeceklerim bu kadar. Umarım size yardımcı oluyorumdur. Bu arada bir de kıymetli dostlar, kuşbaşı eti de denedim ben. Kuşbaşı eti, işte toz biber, tuz, az bir şey de karabiberle soslayarak onu da airfry, airfry'imizde pişirdim. Tadı mangalda pişirilmiş gibi bir nevi kebap tadındaydı. Tamamen kebap değildi ama mangalda pişirilmiş gibi lezzet veren bir et oldu. Kuşbaşı eti de, yani eti de güzel pişiriyor diyeyim size. Bu konuda da ben memnunum. Yaklaşık yine bir beş altı dakika oldu. Tekrardan açıp sallayalım. Bu arada şöyle kıvamdalar. Hafif kızarmaya başladı. Evet kıymetli dostlar, iki dakika kadar zaman kaldı. Patateslerimiz hazır diyebiliriz. Bu arada tabii ki de çayımız da hazır.
Şimdi pişmek üzere. Evet.
Go, go, go,
İşte bu kadar. Böyle bir patates kızartması oldu.
go, go.
Evet dostlar, bir tane patatesten, bir elma boyundaki patatesten böyle bir kızartma çıktı.
Anne, anne,
Yemeğe değer.
anne.
Temizliği için şu mandalı itiyorsunuz, şuna basıyorsunuz. Sadece süzek olan kısım çıkıyor. Sap ile süzeyi de ayırmak için şu kırmızı düğmeye basarak bunu diğer tarafa ayırabiliyorsunuz. Şurada üç tane patatesim kaldı, onları da alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi çok azıcık yağla patatesi pişirdik ve çok lezzetli duruyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bismillah diyerek ben afiyetle patatesimi yiyorum.